Hepinize merhaba, ben Kuzey. Bugün sizlerle beraber bir konuşma yapacağız. Bu konuşma çok önemli olacak arkadaşlar. Hepimiz için çok önemli olacak. E, yani bakın, ben yaklaşık on gündür çalışmıyorum. Çalışma düzenim siktiri boktan gidiyor. Çok berbat bir düzen oldu ve ben e, domuz gibi yatıyorum. Bu on günlük süreçte domuz gibi yatıyorum. Hayvan gibi film izledim. Böyle hayvan gibi bokunu çıkarttım yani. Sıçtım, sıvadım, tekrar sıçtım, bir daha sıvadım. O derece bokunu çıkardım. Bok kelimesi çok geçti biliyorum. Çünkü boktan bir yaşam sürdüm bu on gün içinde. Kısa bir bilgi vereyim dedim size ne yaptığıma dair. En son eee, şöyle olaylar oldu işte, bu biraz hani nasıl desem bırakma gibi bir şeyler oldu ama bırakmadık çok şükür. Bugünden itibaren tekrardan, bugün değil de yarın sabah kalkıp çalışmayı düşünüyorum. Evet, artık silahımızı tekrardan kuşanma vakti geldi. Evet, silahımız da bu. Bantlı silah. Ama bu bantlı silah var ya, hayatta ne kadar şey değiştiriyor biliyor musunuz? Biliyorsunuz tabii lan. <laughs> Oğlum ben ne diyorum lan? Dur bir dakika. Neyse, şimdi size bu Y K S stratejimi nasıl değiştireceğime dair bir şey göster. Hani konuşacağız işte arkadaşlar. Y K S stratejimi şöyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben belli bir konu üzerinden gidiyordum. O konuyu mesela bugün tam bitirmiyordum. Ee, ertesi güne bırakıyordum. Ertesi gün de bitirmiyordum. Bir dahaki ertesi güne bırak- yani gün gün ayırıyordum. Ama baktım ki böyle olmuyor. Yani bu şekilde hızım çok yavaş. Daha deneme atmıyorum bile T Y T'de mesela. Bu arada şu dönemler moralinizi bozan, canınızı sıkan bazı insanlar olabilir. Dalyarak diyoruz biz onlara kendi tabirimizde. Ee, onlara kesinlikle kulak az vermeyin, yani kulak asmayın. Çünkü size siz inanmazsanız onlar niye inansın diye düşünün. Bunu düşünün arkadaşlar. Ee, şu süreçte yüz gün var sınava, yani üç aydan fazla gün var. üç aydan fazla. Ve bu süreçte yüz gün aslında çok, yani uzun bir süreç. Çünkü çünküsü yok işte, yüz gün ne kadar yapıyor? yirmi dört ile çarptığımız zaman iki bin dört yüz saat yapıyor. Evet. iki bin dört yüz saatiniz var arkadaşlar. Yani şunun şurasında beş dakika bir otobüs beklerken bile ne kadar sıkılıyorsunuz onu düşünün. beş dakikanın ne kadar uzun bir süre olduğunu bile hesap edin. Hani beş dakika daha gelecek, on dakika gelecek. Ama bunu iki bin dört yüz saate, iki bin dört yüz saati de altmış ile çarptığınız zaman yaklaşık olarak e, yüz on iki, yüz, yüz yirmi bin mi yapıyor? Öyle bir şey yapıyor.
yüz yirmi bin dakika gibi bir şeyler yapıyor ama neyse, işte siz onu anladınız. Ben de videoyu çok uzatmak istemiyorum. Artık stratejim şu şekilde arkadaşlar, onu söyleyeyim de. Ben artık bir konuya başladığım zaman o gün içinde, e, bitireceğim, yani bitirmeye çalışacağım. Çünkü yetişmesi lazım. E, mesela örnek veriyorum, bir A Y T biyolojiden solunum. Solunum bende de eksik ama solunum mesela beş video var doktor biyolojiden. O beş videoyu ben bitirmem lazım bir gün içinde. Üzerine, e, türev var mesela, A Y T matematikte uzun. Daha eksiğim var, bitirmedim. Türevi bitirebilir miyim? Bitirebilirim. Evet, uzun. Ama mesela gidip de her dersten gidip kimya, fizik, biyoloji, matematik, geometri falan fistan bu bütün dersleri bir güne değil de misal türevi yazacağım programa. Solunum yazacağım, dolaşım yazacağım, sindirim yazacağım. Sonra bir de e, geometri koyacağım, paragraf koyacağım. Günü o şekilde bitireceğim. Ertesi gün kimya ile fizikten ekleyeceğim. Bu sefer o günü bitireceğim. iki üç konu götürmeye çalışacağım yani. Bir günde iki üç konu götürebilirsem, e, yirmi günde ya da hatta bir ay desem bir ayda konularım bitmiş oluyor ve ben geriye kalan bu iki buçuk aylık süreçte full deneme atabiliyorum. Ve bu deneme atma işi de biliyorsunuz ki sınavın olmazsa olmazlarından bir tanesi. Bu yüzden böyle bir strateji deneyeceğim. Umarım işe yarar. Hepimizin, e, gazabı, gaz, gazabı mıydı lan? Gaz, oğlum gazab, gazası mübarek. Her neyse işte bir şey olsun arkadaşlar, artık benim konuşturmayın çok. beş dakika geçtik. Ee, <laughs> saçmalamaya başladım ben. Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Benim için bırakanlar da bırakmasın. Bak ben on gün bıraktım. Boktan bir hayat çok boktan geçiyor. İnsanın düşünceleri değişiyor, hırsı bitiyor, motivesiz. Toz pembe hayaller içine giriyoruz. Ama çok yanlış bir şey çünkü bunun on sene sonrasını düşündüğünüz zaman aslında on sene sonra çamurdan çıkamamış bir domuz gibi olabilirsiniz. Ben de dahil yani, eğer uygulamazsam, bir harekete geçmezsem. Bu yüzden o domuz olmak yerine ee, ben bu örneği bir yere bağlayamayacağım. <laughs> O yüzden hadi görüşürüz.